Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar ıcugs'ta dün siyah çizginin üstünde kalması gerektiğini söyledim. Siyah çizginin altına kırdığı noktayı stop noktası olarak kullandım ve hisse ne oldu geçelim. Şimdi arkadaşlar videoya geldim.
Siyah çizginin üstünde kalması lazım.
Ne diyorum? Bak ne demişim? Videoyu açtım gösterdim. Siyah çizginin üstünde kalması lazım. Görmüş olduğunuz gibi siyah çizginin altına kırdığı yeri stop oluyorum ve eksi 15.65 düşüyor ise taban oluyor. Eksi 10. Hisse yükseliş trendine geçtiği zaman tekrar bilgi vereceğim arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğindedir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.